Ve Kasım ayı e-ticaret sektörü için en hareketli aylardan biri. Yapılan kampanyalarla tüketiciler birçok ürüne daha uygun fiyata ulaşabiliyor. Peki satışlar geçen yıla kıyasla ne durumda? Hangi ürünler tercih ediliyor? Detayları haberimizde izleyelim.
Geçtiğimiz yıldan farklı olarak bu sene Kasım ayına yayılan bir kampanya dönemi dizayn ettik.
Elektronik cihazlar, market ürünleri, türlü türlü ev eşyası. Alışveriş için interneti tercih eden tüketicilerin beklediği günler geldi.
En iyi ürünleri en rekabetçi fiyatlarla, en hızlı şekilde, en uygun ödeme koşullarıyla müşterilerimize ulaştırmaya çalışıyoruz.
Kasım ayının ilk haftasında satışlar geçen yılın aynı dönemine göre arttı. Alışveriş siteleri ise bazı günlere özel kampanyalar hazırladı.
Siparişlerimizin yaklaşık 2,5 kat, müşteri sayımızın da 2 kat arttığını gözlemliyoruz. Bu talep ayın geri kalanında da bu şekilde devam edecek gibi görünüyor. Özellikle 11 Kasım ve 25 Kasım kampanyalar anlamında çok önemli günler. Hem biz hem kıymetli iş ortaklarımız bu yoğun kampanya dönemine ciddi şekilde hazırlık yaptı.
Satışlardaki bu artış istihdama da olumlu yansıdı.
Çalışan sayımızı 1000'in üzerinde arttırdık. İstihdama katkı sunduk bu çerçevede. Aynı şekilde bizde satıcı olan satıcılarımız da Kasım ayı kampanyalarına yetişebilmek adına kendi istihdamlarını artırdılar, kapasitelerini arttırdılar.
E-ticaret sayesinde KOBİ'ler tüketiciye aracı olmadan ulaşabiliyor.
KOBİ'lerin ürünlerini tüm Türkiye'ye, hatta yurt dışına ulaştırabilecekleri imkanı ve platformu sağladığımız zaman, bunu da pazarlama ve kampanya desteklerimizle müşterilerimize sunduğumuz zaman herkesin kazandığı bir ekosistem ortaya çıkabiliyor.
Kasım ayında tüketiciye farklı ödeme imkanları da sunuluyor.
Farklı ödeme kolaylıkları da sunuluyor müşteriye. Örneğin şimdi al, Şubat'ta öde gibi kolaylıklar da mevcut.
Peki bu yıl en çok tercih edilen ürünler hangileri?
Geçen senelerden farklı olarak çok yoğun bir şekilde hem giyim kategorisinde hem süpermarket kategorisinde yoğun bir talep olduğunu görüyoruz. Her sene Kasım ayının belli yıldızları da olabiliyor. Küçük ev aletleri kategorisinde air fryer en çok aranan kelimelerden.